Dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün konumuz Hamster Kombat, Hamster Coin ve Hamster Coin Airdrop ne kadar kazandıracak, token'ın fiyatı nedir ve ne zaman listeleniyor? Çünkü şu an tarihi belli. Bunları konuşacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu, kripto paralar ve Bitcoin ile ilgili ve airdroplarla ilgili çok sayıda video hazırlıyoruz. Özenle hazırlanmış, elimizden geldiğince tabii iyi videolar çıkartmaya çalışıyoruz. Bugün konumuz Hamster Coin. Ben şimdi size başlıkları sayacağım. Bir, Hamster Coin'in tokenomiğine bakacağız. Tokenomik'ten fiyat ve ilerideki market hareketleriyle ilgili bilgiler verebileceğim. İki, airdrop konuşacağız. Yani ne kadar puan veya saat başına kazanç kastıysak ne kadar airdrop alırız ve tahmini insanlara ne kadar verir, iyi kasanlar ne kadar verir, bunları konuşacağız. 3. Fiyat ne olacak? Bunu konuşacağız. Şu an zaten pre-market fiyatı belli. Yani şu an 3 aşağı 5 yukarı fiyatımız belli. 4. Nasıl claim edebiliriz? Bununla ilgili nasıl bir aksiyon ve hazırlık yapacağız? Bunları anlatacağım. 5. Ne zaman hangi borsalarda listelenecek? Bunları konuşacağız ve videonun sonunda da bazı uyarılar yapacağım. Hızlıca videomuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar tokenomiğe baktığımız zaman tokenomik çok önemlidir. Çünkü bir token'ın fiyatını belirleyen şey tokenomiktir ve tokenomikte şunu görüyoruz. Toplam token'ın %60'ı airdrop için ayrılmış. %40'ı da arkadaşlar bakın burada da gözüküyor. %60'ı airdrop için ayrılıyor. %40'ı da dostlarım ekosistem geliştiricilerine ayrılıyor aslında. Ve buradaki en güzel faktör şu. Venture capitallere bir para ayrılmamış. Yani venture capitaller yatırım yapıyor. Sonra o token'ı bir satıyor arkadaşlar. Çok ciddi zarar ediyoruz ve açıkçası yem alıyoruz. Bakın ne diyor? Yatırım baskımız yok. Çünkü venture capital yatırım yaptığı zaman ilk fırsatta satmaya başlayacak. Şimdi burada Dogs'la karşılaştırmak istiyorum. Yakın zamanda benzer format olarak düşünebiliriz. Çünkü Ton ekosistemini kullanıyor ve Dogs %90 airdrop yapmıştı ve çok güzel 1 milyar dolara yakın bir market cap sağlamıştı. Şimdi burada baktığımız zaman Hamster market cap değeri ne olabilir, buna bakacağız. Dogs'la karşılaştıracağız. Şimdi Dogs'la şöyle bir şey yapmıştık arkadaşlar. Kişi başı 100 bin adet Dogs dağıttık. %50-160 dolar arası kar bıraktı kişi başı. Ve bunu Bybit'le görüşerek aldık ve çok sayıda kişiye dağıttık. Yani yaklaşık 450 kişiye mi ne dağıtmış? Toplamda 90 bin dolarlık dağıtım yapmıştık. Yani sadece bizim Monte Kripto Kontu topluluğuna özel. Teşekkür ederiz Bybit'e. Bu konuda yardımcı oldular. Şimdi Bybit'le Hamster için de görüşüyorum. Benzer bir şekilde airdrop almaya çalışacağım. Sizin yapmanız gereken şimdiden kanala abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü bu airdrop'u benzeri bir dağıtımı eğer kazanırsam ilk yapacağım gelip bununla ilgili de bir video çekmek olacak. Ve tabii ki sınırlı sayıda kişi olduğu için de siz de kaçırmamış olursunuz. Muhtemelen de alacağım yine. Aynı oran mı olur Bilmiyorum ama yine güzel bir oran yakalarız diye düşünüyorum. Şimdi yavaştan artık oyunumuzu açalım ve buradan da bakalım. Çünkü airdrop kısmını anlatacağım. Neye göre airdrop yapacaklar? Birkaç tahmin var bununla ilgili. Mesela ben uygulamayı açmadan bile 5400 tane kasmışım. Teşekkürler dedim ve bunlar bana eklendi. Bunu nasıl yapıyoruz? Bakın yukarıda saat başına kar var. Şimdi saat başına kar bizim gücümüz. Majör beklenti saat başına kar gücünüze göre airdrop alacağınız. Mesela saat başına karınız 1 milyonsa eğer muhtemelen 1000'e bölünüyor. Saat başına karınız 1000'e böldüğümüzden de 1 milyon bölü 1000 eşittir 1000 adet coin alacaksınız. Beklenti bu şekilde. Coin'in fiyatını az sonra konuşacağız. Yani 1 milyon gücümüz varsa 1000 coin alabiliriz. Bu kaç dolar eder? Bunu da videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim. Mesela benim şu an saat başına gücüm 1.9, yaklaşık 2000. Çünkü ben çok kasmadım bu hesabımda. O zaman ben de 2 adet coin kazanacağım şeklinde düşünebilirsiniz. Bakın şu an burada tıkladıkça kazanıyoruz ya. Bakın aşağıda madencilik var. Burada mesela marketing. Şuradan bu kartları aldıkça mesela 42.000 ödersem eğer saat başına 210 daha fazla kazanmaya başlayacağım. İşte burada 2000 ödersem bakın saat başına gücümü 240 arttırdım. Yani bizim burada saat başına gücümüzü arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunların hepsini alıyorum ve saat başına gücümü arttıracağım. Şimdi az sonra size de göstereceğim. Bakın şuraya ana sayfa tekrar geldim. Saat başına gücüm 2370 oldu. Az önce 1.9 falandı. Şu an mesela token sayımı 2.3'e çıkarttım. Yani biraz kasarak bile iyi yerlere gelebiliriz. Beklenti bu şekilde. Kimi de diyor ki işte şunu topluyoruz ya, buradan gelen token'ımıza göre ve önemli görevler var arkadaşlar. Airdrop kısmını açıyorum. Aşağı iniyoruz. Ve burada achievement'lar var arkadaşlar. Bu başarıların %70'ini %80'ini tamamlayan arkadaşlar tahmini olarak 300 dolar ile 500 dolar arasında airdrop alırlar diye tahmin ediyorum. Yakında anlayacağız. Keys'leri ve başarıları aktifleştirmeniz gerekiyor. Ve saat başına karınızı da arttırmanız gerekiyor. Hamster Kombat'la ilgili daha videolar gelecek. Merak edenler takip etsin. Şimdi airdrop sayfasına tekrar döndüm. Şimdi arkadaşlar burada borsa seçebiliyoruz. Onunla nasıl yapacağımızı göstereyim size. Madenciliğe geldim. Ayarlar kısmına tıklıyorum. Borsayı seçin diyor. Binance, OKX, bunlar sadece isim. Herhangi bir değeri ve anlamı yok. Şu an bildiğim kadarıyla ben Binance açtım. Bybit'i seçebilirsiniz. OKX seçebilirsiniz. Bakın Hamster Kombat'ı hiç açmamışlar içinde. Yine video açıklamasında Hamster Kombat linkimi bırakıyorum. Sizin linkinizi oraya çok koymayı isterdim. Fakat linklerde bunu başaramıyoruz. Yani açıkçası ben bunu daha önce hiç paylaşmadım. 0 kere paylaştım. Hani bir referans airdrop beklentim de yok arkadaşlar. Sadece güvenli bir şekilde en azından girebilirsiniz diye bunu böyle söylüyorum. Şimdi tekrar döndük arkadaşlar bilgisayar ekranımıza. Fiyatı ne kadar olacak? Pre-market fiyatına göre şu an az önce dedim ya, mesela 1 milyon tane gücünüz varsa eğer, saat başına kar gücünüz varsa 1000 token gelebilir. 1000 token ne kadar ediyor? Şu anki tabloda arkadaşlar bir token'ın fiyatı 0.088 dolar. Bu ilk açıldığında 0.2 dolardı. Ama piyasa o kadar kötü ki giderek eksiye gidiyor piyasa. Ama bugün biraz neşelendi. Mesela listeleneceği zaman Eylül sonu tarihinden sonra söyleyeceğim. Listeleneceği zaman belki de bu fiyat tekrar yükselecek. Şu anki tabloya göre arkadaşlar, yani ben 1 milyon gücüm varsa şu an muhtemelen 80-90 dolar civarı bir airdrop alırım. Bu tabloya göre çıkan sonuç bu. Tabi şunu da yapabilirler. Topladığımız token'a göre de airdrop yapabilirler. Arkadaşlar bunu da takip ediyoruz. Peki nasıl claim edeceğiz? Arkadaşlar claim ile ilgili bir canlı yayın açacağım. Hızlı bir şekilde nasıl claim edeceğinizi de anlatacağım. Bununla ilgili hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hızlı bir şekilde claim edeceğiz. Satmak isteyen satabilir, tutmak isteyen tutabilir. En azından stresimizi bitiririz. Muhtemelen Bybit ve OKX'te listelenecek arkadaşlar. Uygulamasında da gözüküyor. Bence Binance'de listeler. Çünkü arkadaşlar 200 milyona yakın kullanıcı var bakın. 200 milyona yakın kullanıcı var. Kimse bu kadar kalabalık bir topluluğu harcamak istemez. O yüzden bence Binance'de listeler. Hızlıca satmak isteyenler varsa video açıklamasında Bybit üyelik linkimiz var ve Bybit kampanyamız var. Hem 500 dolar vadeli pozisyonu kazanıyorsunuz hem de o vakit hızlıca satmak için şimdiden Bybit hesabınızı açıp hazır bekletebilirsiniz. Peki hangi borsalarda listelenecek? Bakın şu an uygulamayı tekrar açtım. Sağ tarafta arkadaşlar airdrop var. Tıklıyoruz buna ve Points Withdrawal çekim var. Çekime tıkladığım zaman OKX Early Bird ve Bybit Early Birds var arkadaşlar. Bu ikisini görüyorsunuz ve ton cüzdanınızı bağlayın diyor. Şimdi arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. Muhtemelen Bybit OKX'te listelenecek. Az önce de söyledim ki bence Binance'da listeleyecek. Hatta bütün büyük borsalar listeleyecek arkadaşlar. Bu benim beklentim. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videomuzu beğenen, kanalımıza abone olan ve sabit yorumdaki tweet'i paylaşan bir arkadaş bizden 600 TL kazanıyor. Şimdi arkadaşlar Dogs kişi başı 100-150 dolar bıraktı. Bunun kullanıcı sayısı daha fazla ve aynı market cap'i sağlasa bile ortalama olarak daha az kazandırması lazım. Benim beklentim başından beri çok iyi kasan adamlar için 300-500 dolar arası bir kar. Gerçekten çok kasanlar için. Ama geç kalmış kişiler için de bence kişi başı 50 dolar, 40 dolar gibi bir kar bırakır gibi geliyor. Burada şu çok önemli. Ne zaman listelenecek? 26 Eylül'de listelenecek. Sanırım bunu söylemeyi unuttum. Şu an ekranda da yazıyor bakın. 26 Eylül listing zamanı. Listing date. Şimdi 26 Eylül'de Bitcoin tekrar ateş yapar. Altcoin'ler canlanırsa kişi başı çok rahat 100-200 dolar da bırakır. Benim şu an söylediğim bugünün konjektöründe yapabileceği durum ortalama insanlar için 30-50 dolar, sıkı kasanlar için de 300-500 dolar arası bir kar bırakılması. Ben şuna çok üzülüyorum. Mesela Grass geliyor, fenomenler kazandı, ref dağıtanlar kazandı, biz kazanmadık. Arkadaşlar piyasa iyiyse kazanıyoruz hep beraber. Piyasa kötüyse kazanamıyoruz hiçbir şekilde. Geçen bir projeye yatırım yaptım. 18 ayda açılış yapacak proje. Yani 18 ay boyunca bana taksitlerle verecek coin. Yatırım yaptığım projeleri de söylüyorum sizlere. Benim yatırdığım fiyat üzerinden 1x yap. <laughs> Yani ben oraya para yatırdım. 18 ay boyunca paramı geri alabileceğim. Hani şunu demek istiyorum. Piyasa kötüyse hiçbirimiz kazanmıyoruz. Hani reften de bir şey gelmiyor. Piyasa ise de beraber kazanıyoruz. O anki piyasaya bağlı bu. Yani biz size airdrop paylaşıyorsak şunu yapmak için değil. Sizin vaktiniz kaybolsun, yok olsun. Biz de reften 3-5 kuruş kazanalım diye değil. Gerçekten iş yapabilecek airdropları toplamaya çalışıyoruz. O an listelenirse piyasa ise iş yapacak. Piyasa kötüyse iş yapmayacak. Bunu anlamanızı istiyorum. Ki şu an başlayanlar artık çok fazla şansı yok arkadaşlar. Az airdrop alacaklar. Ben hep şunu diyorum. Siz kötüye konsantre olun. Yani az airdrop verecekmiş gibi böyle mesainizi harcamadan boş vaktinizde eğlenmek için yapabilirsiniz. Eğer daha iyi bir şekilde zaten bahtınıza ne güzel ne ala. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Son bir duyuru yapacağım. Sonra videomuzu tamamlayacağız. Binance TR, yani Global Binance değil Türkiye versiyonu, ayrı iki borsa. Bir kampanya yapıyor. Burada da yeni üye olanlar arkadaşlar 10 dolar kazanabiliyorlar. Bunun linkini de video açıklamasına bırakıyorum. Eğer TR Binance üyeliğiniz yoksa bu 10 doları almayı unutmayın arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Bence boğa sezonu geliyor. Artık son düzlüklerdeyiz. Boğa sezonu geliyorsa benim, ekibimin ve sizin çok çalışması ve para kazanması gereken döneme giriyoruz demektir. Biz bu yönde çok çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Hemen hemen her gün veya iki güne bir güzel video çıkartmaya çalışıyoruz. Sizlerden de beklentimiz şu an bu videoyu izleyerek, beğenerek, yorum bırakarak veya bir arkadaşınızla paylaşarak bize destek olmanız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.